Oku. Hira Nur Dağı'nda Peygamber'e gelen o kutlu müjde. Ayet-i kerimede hayat buldu. Ez cümle. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Hazreti Cebrail öğretti hak kelam. Harf harf, satır satır ve her an. Peygamber okudu, nice canlar hayat buldu. O okudu, kainat mümine bir okuldu. O insanlığa kutsi bir emanet. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osmanlar bu olaya şahitti. Peygamber okudu. Çünkü kainat bir okuldu. Ve kainat neşv-ü nema oldu. İlk halife Ebubekir Sıddık, tüm dünyaya yayarken sıdk, o kelamullah ile insanlık büyük bir huzur buldu. Anadolu'da filizlenen çınarda, yine o kelam ile devletler yıkıldı, devletler kuruldu. Tüm dünya Türk ve İslam'ın huzuruna durdu. Okumak büyük bir sanat ve kutsal bir dava. Okudukça açılır insan, gezer diyardan diyara. Okumak, bir kainatı anlamak, insanlığı ve medeniyeti anlamak gibi. Okumak, okumak, hayatta hayatı bulmak.